Günaydın.
Günaydın.
Nereden geliyor bu neşeniz diyeceksiniz. O gün, bugün
O gün bugün arkadaşlar
ve zurnanın zırt dediği yere geldik mi?
geldik.
Anahtarlarımızı alıyoruz.
Yeni evimizin anahtarını almaya gidiyoruz. Sabah erkenden uyandık. Halimizden de illaki belli oluyordur.
Sabah erken uyandık. Bir de dün biz paketlerin yarısından çoğunu arabaya yerleştirdik. Ve dünden hani daha ilk gün, ilk gün bile değil daha. Bittik yani dün.
Evet, yine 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 dur şöyle bir göstereyim bir saniye.
Dün. Aynen göreceksiniz. Çoğunu götürdük arabaya.
Çoğunu zaten götürdük. Buralar falan hep doluydu. Bir bunlar kaldı. Bunları dolduracağız. E, doldurmasından ziyade anahtarımızı bir alalım. Bir gidelim.
Evet.
Evimize bir girelim. Artık gün saya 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 bittik.
Günleri bitirdik ve artık heyecandan uyuyamadık bir gün. Benim böyle birkaç gündür böyle karn ağrılarım var. Böyle hani böyle heyecanlıyım. Biraz da korkuyorum. Hani o, şimdiye kadar o kadar çok hissetmiyordum.
Ben ben gece böyle on defa uyandım böyle. Saate bakıyorum, şey yapıyorum da hadi saat gelsin artık gideyim falan diyorum. Şimdi
Dün aynen pardon. Dün eve geldim, Orhan böyle hadi paketleri arabaya yerleştireceğiz. Ben aslında bugüne kendime ayarladım paketleri yerleştireceğiz diye. Dün eve geldik, her şeyi o paketleri arabaya götür, indir, asansörleri tut, kapıları tut falan. İki mislik dün. Akşam, akşamın onunda arkadaşlar. Akşamın onunda.
hadi hadi gidelim, hadi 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 gidelim.
Şimdi gidiyoruz.
Hadi gidelim, gidelim. Artık dayanamıyorum daha.
Ay pardon.
Ee, psikolojik ben şey oldum artık. Evde zaten dağınık, darma duman.
Orhan hatta bir şey demem lazım. Hatta Orhan bugün erken kalktık. Bir Action'a uğrayacağız. Araba çek, araba bir şey alacağız işte, göstereceğiz size. Kalktık, Orhan hadi kalk giyin gidelim artık alalım. Ben öyle daha açılmadı ki ama nasıl açılmadı diye. Daha var, daha iki saatimiz var. Sonra bir baktık saat dokuzda açılıyor. Hı, çekin.
Tamam, tamam. Tamam, hadi biz gidiyoruz.
Ayakkabılarımı giyiniyorum. Biz gidiyoruz.
on beş dakika sonra açılıyormuş. Biraz erken geldik. Ben biraz hızlı geldim.
Çok mu heyecanlıydın derken geldin?
Yok, biraz hızlı geldim herhalde.
Bir de yolu uzatarak geldik sanki biraz. Yo normal.
Yo, hiç de yolu da uzatmadık.
Ha.
Artık Viyanalı olur musun?
Olamam.
Bir zahmet.
Neyse, umarım aradığımız şey burada olur da.
Aynen ya. Action'da bazen böyle şeyler bulun, hani online var ama şey yok.
Bazen biz online buluyoruz. Burada olmuyor.
Gidiyorsun bakıyorsun ama yok. Gıcık oluyor.
Umarım vardır. Yoksa yine oradan oraya dolaşacağız.
Daha kah- kahvaltı bile yapmadık ya.
Hatta o kahvaltı yapmadık dedim de on beş dakikamız var. Aşağıdan Billa'dan ekmek alalım mı?
Aslında olur. Öyle yapalım.
Vaktimiz var. Hem vaktimizi de geçirmiş oluruz.
Aynen. Haydi öyle yapalım o zaman. Biz bu arada Columbus Center'a geldik. Küçük bir alışveriş merkezi diyelim. Biraz da ses var. Radyoyu biraz sesli açmışlar.
Aradığımız şeyi bulduk.
Aldık.
Aynada görüyorlar zaten.
Onu da aldık.
Şimdi geri arabaya. Şimdi ne yapacağız?
Ee, eve gideceğiz.
Eve gidelim.
Anahtarı almaya bakacağız.
Okey. O zaman biz bir eve gidelim. Devamında görüşürüz. Yeni evimizden merhaba. Merhaba diyorum ama videoyu açtık biliyorsunuz ama yeni evimizden
Sabahtan beri uğraşıyoruz.
yeni evimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni evimize hoş geldiniz. Biz çok mutluyuz, <laughs> ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Kaç aydan beri bekliyoruz biliyorsunuz.
Evet. Baya çok ses yankı yapacak az şey artık ya.
Bugün de ya olsun, bir şey olmaz ya, ne olacak?
Saat şu an kaç bilmiyorum ama sabahtan beri koşturuyoruz. Sabah ilk işimiz erken kalktık biliyorsunuz. Siz bil...
on birde randevumuz vardı. Biz buraya geldik, bizi almadılar.
on birde mi? Evet, on birde burada anahtarları almanız için randevumuz vardı. Biz sabah dokuzda buradaydık tabii ki. Almadılar, çok erken dediler. Kimse yok şu an, hani size evi gösterip şey yapabilecek. Tamam dedik. Sonra şeye gittik. Action'a gittik. Şey aldık, araba aldık, şeyleri, kartonları falan taşıyalım diye. Onu hallettik. Oradan sonra ikamet kartlarımızı şey yaptık, değiştirdik. Yani yeni evimizi geçiştirdik işte kendimizi. Onu hallettik. Orada, orada zaten bayağı bir vakit geçti. Bir saatimizi aldı orası. En sonunda önümüzde bir kişi varken bayağı bir bekledik. Artık dedik hani bit, sıra bize gelsin. O bitti. Buraya geldik. Anahtarı aldık tabii ki de. Evi gezdirdiler yani, tehnikalar falan vardı hani bir şey varsa falan diye hep beraber bakalım görsünler.
Ev yeni ev olduğu, olduğu yüzden sıfır binada ilk girenler biz oluyoruz ve öbür evlere de ilk girenler biz olduğumuz yüzden inşaat daha yeni bitti. Bizimle birlikte şey adamlar işte inşaat yapan adamlar bizimle birlikte gezdiler. Bir yerde kırık çıkık bir şeyler falan varsa hani Şey yazıp on birkaç da e, güzel olmayan şeyler vardı.
Protokol yapıp ona göre
Onları da söyledik, baktık. Şimdi e, burada yana bir şimdilik bir işimiz bitti. Eski eve gitmem lazım. Çünkü e, birkaç eşyalar sattık bizim evimizden. Adamın teki gelecek şimdi, bayağı uzak bir yoldan geldi. Onu bir gidip vereceğiz. Ondan sonra kartonları yavaş yavaş toparlamaya, taşımaya başlayacağız arabaya yüklediğimiz.
evet.
Evde de hatta daha kartonlar var.
Biz kartonların zaten çoğunu koyduk.
Bugün bayağı bir işimiz var.
Yine karton kaldı. Şu anki planımız bütün kartonların hepsini artık eve getirmeye. Ama şansımız ne var? Asansör burada olmuyor şu an. Bozuk değilmiş. Şimdi dediğim gibi eve gideceğiz, o şeyi vereceğiz. Ondan sonra planımız bütün kartonları artık yeni eve getirmeye. Yeni eve getirdikten sonra devamını göreceğiz. Mutfakçımız geldi. Şu an mutfağı ayarlıyor. Şu an hesaplamalar oluyor. Çok konuşmuyoruz. İyi akşamlar hepinize.
Merhaba arkadaşlar. En son biz nerede kaldık hatırlamıyoruz. Ee, siz kesin, yani ben sonra e, videoyu keserken anlayacağım da siz zaten videoyu izlerken bileceksiniz ama biz şu an saati kaç ettik? Saat kaç?
on.
Saat şu an tam on. Sabahtan beri evi taşıyoruz.
Sabah sekizden beri ayaktayız ve şu an daha yeni eve girdik.
Duşumuzu falan aldık.
Aldık aynen, bir rahatlayalım dedik, hani o yorgunluk şey yapsın.
Bir de bir şunu kurduk. Şu adi şeyden bir kurtulamadık.
Ya.
<laughs> Bunu geri kurduk buraya.
Ama bugün son gün.
Burası bizim yatak odamız olacak ama bundan bugün son gün yatıyoruz. Son gecemiz. Artık bundan bıktım. Daha bunu görmek istemiyorum. Artık bu çöpe atacağım bunu bir yarın olsun. Çünkü yarın e,
Yarın yatağımız geliyor çünkü.
yani döşeğimiz geliyor.
Aynen.
Yatağın kendisi iki üç hafta biraz gecikmeli gelecek. Bir de şey koltuklarımız geliyor sabahtan.
Aynen onlar gelecek.
O yüzden bayağı da bir yorulduk. Her şeyi de getirdik zaten. Gerçi bir mutfağımız yok. O da burada olacaktı normalde arkamızda ama yok.
Yani evimizin çoğunu buraya getirdik bile artık.
Çoğunu değil, her şeyi getirdik.
Her şeyini getirdik.
Şöyle bir göstereyim.
Çok az eşyamız kaldı diğer evde.
Hani şuralar dolu, şu arkası dolu, buralarda bir şeyler var. Şu arkası zaten.
Giriş komple dolu.
Giriş komple dolu zaten şöyle şuraya kadar. Ee, şura, bir de şu oda da var daha.
Ha, biz de bu oda.
Burası da dolu.
Bayağı bir şey var. Bunların hepsini taşıdık. Yalnız ikimiz beraber Gamze ile beraber yaptık. Çünkü herkes çalışıyor hafta ortası.
Biz bir gün için özelden izin almıştık. O yüzden hani vaktimiz varken dedik. Bir de yarın Ramazan. Bugün hani her şeyi halledelim.
Aynen.
Yarın yine işimiz olacak.
Hani oruç tutarken taşımayalım çok. Çünkü bugün bayağı bir su içtik, susadık ettik.
Aynen.
Ha tamam hava serin ama.
Hani dedik çoğu eşyamızı hiç yoktansa halledelim. Oruç tuttuğumuzda hani tam yine yorulacağız iş yapacağımız için ama hani bu eşyaları taşırken yorulacağımız kadar çok yorulmayız diye düşünüyorum ben.
Evet.
Çünkü artık bilmiyorum, senin de öyle, benim belim koptu.
Yok. Benim de belim ağrıyor. Bir de artık yarın sabahtan e, şeyler geleceği yüzden direkt burada yatalım dedik.
Hani
Daha öbür tarafta hiç kalmanın bir anlamı yok dedik.
aynen. O yüzden oradaki son eşyaları da hani burada kullanacaklar.
Ya tek tük eşyalar kaldı ama onlar da artık hani oruçta yapılır yani, öyle söyleyeyim. Biz de Allah'ın izniyle bu sabah orucumuza kalkacağız inşallah. Ee, bayağı bir terledik, duşumuzu aldık. Garip değişik böyle bir evi biraz soğuk, bir ısıtamadık. Alt taraf boş, yukarı boş. Isıtamıyoruz, ev ısınmıyor.
Yani bir de herkes daha yeni geleceği için kaloriferleri daha anca açacaklar. Evin ısınması da sürecek.
Kaloriferler açık da ısınmıyor. Petek de yok. Tavandan ısınıyor. Ona da elleyemiyorum. Isınıyor mu ısınmıyor mu onu da bilmiyorum. Sıcak su geliyor ama hani o kadar da buz gibi değil ama yine iyi yani.
Hani çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da bilmiyoruz. O yüzden.
O kadar da şey değil.
Aynen.
Hatta şöyle göstereyim. Patik, patiklerden geziyoruz evde. Terliklerimizi bulamadık o kadar kartonun içinde.
Kendi terliklerimizi evde, kendimize özel bir terliklerimiz var. Onları evde bıraktık. Normal terliklerimiz de var. O terlikleri bir kartonun içine koyduk. Ben hatta bütün kartonların içinde ne var ne yok diye yazdım ama şu an bulamıyoruz. Ama ben o terlikleri gördüğümü biliyorum.
Evet. Evet.
Şu an artık böyle.
Evet.
Böyle de idare edeceğiz artık.
Ya bir de böyle bir durum vardı. Şey, üç defa doldurduk değil mi arabayı ağzına kadar?
Üç defa gidip geldik.
Üç büyük araba fi- bizim e, firma arabasını, şirket arabasını aldım ben. Üç defa gittik geldik, doldurduk. Ama e, çoğu kişi de taşındığı yüzden asansör sırası bekledik.
Bence ilk arabayla geldiğimizde çok iyiydi. Çok rahattı. Çok kişi daha yoktu o yüzden. Hani vardı ama herhalde zannedersem sabah olduğu için herkes sadece anahtar teslimatı için geldi. Sonra geri işlerine döndü ya da neyse artık. Biz o ilk sabahından o her şeyi hallettiğimiz için çoğu, ilk turu çoğunu hallettiğimiz için ikinci tura geldiğimizde artık kalabalıklaştı.
İlk turu, ilk turu. Kalabalıklaştı.
Asansör beklemek yordu artık. Hani asansörle yukarı çıkıyorduk. Geri inerken asansörü hani dedik hani kullanmayalım, kendimiz inelim.
Evet,
Diğerlerini meşgul etmeyelim çünkü çok bekliyorsun sıra.
aynen. Üçüncü turda da zaten Okan geldi. Onları e, video, onu da videoda biliyorsunuz, tanıyorsunuz zaten. O ağır eşyaları Gamze'yle yapamazdım. Okan geldi. Ondan da Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ee, biz şimdilik bir yatalım, uyuyalım artık. Ee, yarın devam.
Yarın devam.
Görüşürüz. Yarın oldu bile.
Günaydın. Günaydın Orhan Bey. Dur, olmadı.
Günaydın.
Nasılsınız?
Yeni, yeni evimde uyandım, mutluyum. Kağıt kürek işlerinden uğraşıyorum, internetten uğraşıyorum.
Evet, onlarla uğraşıyoruz. Yani daha çok Orhan uğraşıyor, ben ona destek oluyorum.
Daha birkaç yapmam gereken şeyler var. Ee, uyuyamadık. Ee, biraz bilmiyorum, şey, şey mi yaptık? Gecindirdik mi?
Niye?
Gecindik mi? Uyuyamadık ya.
Yerimizi mi aradık ki acaba?
Yerimi mi yerimizi mi aradık bilmiyorum da biraz ben çok zor uyudum. Sonra bir dört kırk beşte uyandım zaten. Biraz bir yemek atıştırdık, su içtik. Niyetlendik, devam yaptık. İki defa zor uyudum ben. Gamze ben <laughs> diye uyudu tabii. <laughs> E, yatakta biraz bizim herhalde şey olmuş, hava ya, ya, patlamış herhalde.
Bizim hava yatağı herhalde bir yerden su kaçırıyor diyecekti, hava kaçırıyor.
<laughs> Ondan biraz uğraştık. Ee, yeni evimizde uyandık. Değişik bir duygu. İnsan seviniyoruz. Ee, öyle yani. Şimdi bekliyoruz, şeyler gelecek işte.
Hmm, koltuğumuz gelecek, bir de döşeğimiz gelecek.
Mobilyalar gelecek.
Onu bekliyoruz.
Aynen.
Ondan sonra yavaştan bir eşyalarımızı ya kurmaya başlarız.
Aynen, yavaş yavaş yapacağız.
Ha, kurmadan önce bir eski eve gideriz. Son eşyalarımızı, birkaç bir şeyler toparlayacağız.
Aynen. Aynen. Çok uzatmayalım. Öbür dünkü geceki video beş dakika, burada şimdi iki dakika oluyor. Devamlı gelecek zaten. Konuş, çok konuşmayalım. İcraat gösterelim size.
Koltuklarımız yavaş yavaş geliyor şu an. Bir parçası geldi, ikinci parçası burada. Geri kalan parçaları gelecek. Ondan sonra da kurulumu olacak zaten. Vallahi ot- oturmaya yerimiz yok. Allah'tan bunlar geldi erkenden de. <laughs> Sevinen var burada.
Aynen. Orhan ilk yaptığı şey neyi biliyor musunuz? Biz bunun kumaşını değiştirdik ya, ilk önce hemen kumaşına baktı, güzel seçmiş miyim değil miyim diye. Sonra dedi ki çok güzel seçmişsin dedi.
O da buradan şöyle bir küçük bir şey yaptım. Gerçi zaten paket açıldığında zaten göstereceğiz de.
Ay bir şey değil mi? Orada baktığımızda rengi bir tık daha koyu duruyordu ama burada daha açık değil mi?
Evet, evet, evet. Neyse bir hepsi gelsin, bir kurulumunu yapalım. Masada, masada orada yarıda kaldı. Devamını yapamadım. Öyle yani.
Mutlu gülen yüzler var. Kusura bakmayın karşınıza bu aralar ya da bu videoda hep böyle pijamalı biraz farklı çıktık kötü halde ama anlayışlı karşılayın.
Ya anlayışlı gösterirler ya. Çünkü sonuçta taşınma sürecindeyiz.
Evet. Birazcık da şey ama şey değil. Ee, koltuğumuz geldi, döşeğimiz geldi. İlk önce şöyle döşeğimize göz geçelim. Daha önce kuramadık yatağımız gelmediği için biliyorsunuz.
Aynen. Yatağımız daha gelmedi. Onu.
Bunu şimdilik böyle koyduk.
Aynen.
Oraya hava yatağı olduğu için orayı ilk önce bir boşaltmamız lazım.
Bu, bu markada.
Şimdilik buraya koydurduk.
Yani bir seksene iki metre.
bir seksene iki yüz, aynen öyle.
Aynen.
Şimdi dur, hayır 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 hayır.
Arkanda gözüküyor bile. Arkanda <laughs> gözüküyor bile. Tamam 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 tamam.
En önemli kısma geldik. Oy. Ta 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 ta.
Evet, koltuğumuz da geldi çok şükür nihayet. Koltuğumuz burada. Geldi. Biraz büyük oldu. Şey oldu. Ama başka yapacak bir şeyimiz yok. Başka türlü yapamıyoruz. Çünkü bu kolon bizi mahvediyor. Ama ne yapalım? Başka bir türlü yapacak şeyimiz yok. Olmuyor.
Ve buradan Crea Home'a çok teşekkür etmek istiyoruz. Tekrardan yardımcı oldukları için, her şey için. Neydi abinin ismi?
Ben de unuttum ismini şimdi ya.
Ama abi izliyormuş, biliyor kendini. İsmini ben de onu, ben de öyle hatırlıyorum.
Ferhat, Ferhat abiydi herhalde. Ben öbür videoda şeye bakarım.
Yanlış ismi söylemişsem tamam.
O alta yazarım ben.
Çok teşekkür ederiz ona bunda, buradan. Yardımcı olduğu için, şey yaptığı için ve buradan daha teşekkür etmek istiyorum. Bir hediye yollamışlar böyle.
İki hediye göndermiş.
Yani evet, iki tane böyle yastık göndermişler bize. Biz bir tanesini açtık tabii ki.
Aynen, bir tanesini açtık, öbürünü daha göstermeye gerek yok.
Böyle bir tane bir hediye yastık, iki tane yastık göndermişler. Çok teşekkür ederiz buradan.
Ee, her şey çok güzeldi, çok iyi oldu. Hani ödemesinden tut, e, getirmesine, takmasına, e, getiren, koltukları getiren abiler de çok e, çok iyilerdi, çok cana yakınlardı. Onlara da teşekkür ederiz. Ee, böyle koltuğumuz böyle şimdilik burası böyle bir boş kalacak. Bu karşıya televizyon gelecek. Hepsi yavaş yavaş.
Zaten evi komple bitirdikten sonra bir ev turu yapacağız her şeyle ilgili.
Aynen, ama o sürer daha.
O zaten sürecek. Siz sadece şu anlık taşınma sürecini, mobilyaları yerleştirdiğimizi, her şeyi göreceksiniz. Belki hepsini görmeyebilirsiniz. Hepsini hemen göstermeyeyim çünkü o zaman herkesin aklında bir fikir oluşuyor nerede nasıl olduğu için.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bence bu evimizi komple bitirdikten sonra her şey böyle.
Ya birkaç tane böyle taşınırken, yaparken, takarken falan çekeriz.
E tabii ki her şeyi yine göstereceğiz. Ama komple bir bittikten sonra, her şeyi hallettikten sonra size bir ev vlogu göster yapacağız tabii ki her şeyle birlikte.
Aynen, o olacak. Ama bu videoları da arkadaşlar ben biraz kısa tutmaya bakacağım. Çünkü sonuçta ben e, ev taşıyoruz. Hem ev taşıyıp hem video çekmek çok zor. Bir de bundan e, hadi video yine kolay zaten. Ondan yana sıkıntı yok ama video kesmesi, yapması, hani onu da ben yaptığım yüzden kolay değil. Çok zaman harcıyorum oraya. E, kısa tutmaya bakacağım. Kısa tuttuğum yüzden de biraz kısa olacak ama fazla fazla bölümler yapmaya çalışacağım. Çünkü hem taşı hem tak et yap hem de bir de işte de çalışıyorum. Cuma günü yine işe gideceğim. E, evet, yarın daha doğrusu işe gideceğim.
Yarın daha doğrusu.
Hangisini ne ara yapayım? Yani yanlış anlamayın. Bizi de hani biz de insanız. Bizi de çok görmeyin. Bir kusurumuz olursa da yanlış anla- anlamayın yani. Ee, şimdi de herhalde bir şeyleri falan takacağım. Masaları falan takacağım. Öbür eve gideceğiz falan filan. Devamı geliyor. Hadi öbür tarafa geçelim şimdi.
O zaman girme.
Evet.
Sen o zaman yerinden kalk.
Matratseler koltuklarda geldikten sonra A N'den e, Songül ablamız ve e, Hüseyin abimiz geldi. İnternetimizi bağlatacağız. İnternet seçimi yaptık. Birkaç e, seçim yapma şansımız vardı. Biz bu sefer A N'si seçtik. E, çok da cana yakınlardı. Bir de ben A N'si hiç kullanmadım. Kullanmak da istiyordum aslında. Çünkü şimdiye kadar hep e, Magenta falan kullandım. Drive falan kullandım.
Memnun değildim diyemem ama A einsi de merak ediyorum çünkü A eins Österreichweit bildiğim bir numarada şu an, hiç de tecrübe edinmedik. O yüzden tecrübe edinmek istedim. A eins'i seçtim. Ee, bir iki kelime de onlardan alacağız. Oraya bir çevireyim.
Merhaba, eviniz hayırlı olsun, güle güle kullanın. Koltukların aynı zamanda ilk misafiri bizmişiz A eins olarak. Ee, A eins olarak size internet kaydı oluşturmak için geldik tabii ki. İsteğiniz üzerine deneme şansı dediniz. Biz de uygun bir şekilde elimizden gelebildiğince indirim paketi uygulamaya çalıştık. Biz diyoruz A eins her yerde. Ee, sevgiyle her zaman A eins'ta kalın. Sizi çekemeyenler için sevdiklerinizle iletişimi daha iyi kurabilmek adına A eins diyorum. A eins ile iletişime geçerken kişisel Berat olarak beni tercih edebilirsiniz Songül Elmacı olarak. Ee, telefon numaram da sıfır altı yüz altmış dört yüz dokuz otuz altı yetmiş bir numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz.
Hüseyin abi, siz de bir şey demek ister misiniz?
Songül Hanım diyeceğini dedi artık. Hayırlı olsun eviniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizimle çok iyi ilgilendiğiniz için. Ee, inşallah devamında gelir.
İnşallah.
İnşallah.